Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TRX Cloud Mining sitesi inceleyeceğiz. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, aşağıda bırakacağım linkten giriş yaptığınızda ilk olarak yapmanız gereken telefon numaranız, daha sonra şifreniz, tekrar şifreniz ve burada invite kodunuz dolu olacak arkadaşlar. Buradaki bölüme ise şuradaki harf ve sayıları yazıp sign up diyorsunuz ve siteye üye oluyorsunuz. Şimdi gelin birlikte siteye giriş yapalım. Ardından içerikleri sizlere aktarayım. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Giriş yapar yapmaz hesabımıza 2000 TRX bonus tanımlandı. Ayrıca günlük olarak %6 kazanç sağlıyor arkadaşlar bizlere. Şimdi sizlerle birlikte siteyi tanıyalım. Aşağı doğru iniyorum. Bize katılarak Tron milyoneri olabilirsin diyor. DeFi teknolojisini kullanıyormuş. Daha sonra Platform Display bölümünde burada gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam çekim miktarı yazıyor ve burada da üyelerden bahsetmiş. Biraz daha aşağı iniyoruz. Kendi haklarında bir bilgi vermiş arkadaşlar. Burada diyor ki DeFi teknolojisini kullanarak sizlerin küçük yatırımlarını büyük yatırımlara dönüştürmeyi amaçlıyorlarmış. Alt tarafta ise büyük borsalar yer alıyor. Binance gibi, CoinMint gibi, daha sonra CoinDCX gibi büyük borsalarda yer alıyormuş arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım. Deposit bölümünden başlayalım. Deposit bölümüne geldim arkadaşlar. Deposit bölümünde Basic Account ve Promotion Account bölümü var. Arkadaşlar, Basic Account'tan başlayalım. Basic Account bölümünde buradaki adrese en az 5 TRX yatırabilirsiniz. Yatırdığınız 5 TRX'ten sonra 5-10 dakika geçecek ve buradan Recharge Complete yapmalısınız arkadaşlar. Haberiniz olsun, bazen hesabınıza direkt olarak geçmeyebiliyor. Geri dönüyorum. Buradan ana sayfaya geldim. Withdrawal bölümüne geçiyorum. Withdrawal bölümünde Basic Account ve Promotion Account olmak üzere iki tane adresimiz var arkadaşlar. Basic Account uzun süreli kazançlar elde edebileceğimiz bir bölüm. Yani günlük çekim limitimiz burada biraz sonra yatırım yaptıktan sonra yazacak. Ve biz buradaki çekim limitimizi buraya yazacağız. Ve bu şekilde diğer bölümleri geçip çekimimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi Promotion Account'tan bahsedeyim size. Promotion Account ise arkadaşlarınızın, referanslarınızın yatırım yapmasıyla birlikte size gelen bonusların biriktiği bölümdür arkadaşlar. Referansların bonus yapmasıyla kazanç elde edebilirsiniz, çekim yapabilirsiniz. Fakat Basic Account ile sadece yatırım yapmanız yeterlidir. Yani herhangi bir referansınıza dahi gerek yok.
Bu uzun sürelidir ve kalıcıdır arkadaşlar. Yalnız Promotion Account ise kalıcı değildir arkadaşlar. Yani yatırım yapıp referanslarınızın olması gerekiyor. Yatırım yapması gerekiyor. Bu şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz. Şimdi çekim nasıl yapacaksınız anlatayım sizlere. Burada günlük çekim limitimizi yazıyoruz. Buraya da adresimizi yazacağız. Yatırım adresimizi, TRX TRC20 adresimizi. Buraya da siteye giriş yaparken kullandığımız şifreyi yazıyoruz arkadaşlar. Ve confirm dedikten sonra çekimimizi tamamlıyoruz. Geri dönüyorum. Buradan ana sayfaya geldim tekrar. Share bölümü. Arkadaşlar, share bölümü referans linkinizin bulunduğu bölümdür. Buradaki linki arkadaşlarınıza yollayarak arkadaşlarınızı referans verebilirsiniz ve bu şekilde hem siz hem arkadaşlarınız kazanç elde edebilirsiniz. Ana sayfaya geri geldim. Daha sonra Team bölümüne geçiyorum. Arkadaşlar, Team bölümü referansların göründüğü bölümdür. Burada eğer arkadaşlarınız yatırım yapmışsa ve en son ne zaman yatırım yapmış, ne zaman giriş yapmış ve sizin referansınızla mı giriş yapmış yoksa yapmamış mı, bu şekilde bütün bilgileri buradan alma imkanınız var. Home bölümüne geldim tekrardan. Arkadaşlar, App bölümü ise telefonunuza uygulama olarak indiriyorsunuz ve oradan da mining yapmaya devam ediyorsunuz. Buradan Trade bölümüne geçelim. Burada da demin de size söylemiştim arkadaşlar. Günlük olarak %6 kazanç sağlıyor bize. Ve burada her 24 saatte bir sizin Trix'leriniz birikecek. Ve biriken Trix'lerinizi ana hesabınız olan şuradaki 2000 Trix'in üzerine ekleyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde her 24 saatte bir giriş yapıp oraya aktarmalısınız. Invest bölümüne geçiyorum. Arkadaşlar, Invest bölümünde şu an herhangi bir liste yok. Fakat buradaki paketler daha sonrasında gelecek. Daha sonra geldiğinde zaten sizlere de yine aktarırım arkadaşlar. Site hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte yatırım yapalım. Ardından çekim yapıp videomuzu sonlandıralım. Yatırım yapmak için deposit bölümüne geliyorum. Buradan Basic Account'u seçtim. Buradaki adresi kopyaladım arkadaşlar. Kopyaladığım adresi ben Binance'tan işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Sizler de Binance'tan, Paribu'dan veya BTC Türk'ten de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Cüzdan adresine geçiyorum. Çekme dedim. Ardından Trix'i seçiyorum buradan. Kripto ile gönder. Ve buradaki adres bölümüne yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra Tron TRC20 olduğunu algılıyor zaten arkadaşlar. Ben 101 Trix yatıracağım. Oraya 100 Trix olarak geçiş yapacak. Buradan çekme diyorum. İşlemlerimi tamamladıktan sonra tekrardan birlikteyiz. Biraz bekledikten sonra hesabıma param geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2100 Trix'im oldu. Withdraw bölümüne geliyorum.
Buradan günlük çekim limitimin 3 olduğunu yazdı. Ben de buraya 3 yazıyorum arkadaşlar. Ardından adres bölümüne ise tekrardan Binance'a geçiyorum. Ve Binance'dan cüzdan adresime geldim. Yatırma diyorum bu sefer. Kripto ve TRX olarak seçiyorum buradan. Tron TRC 20 adresimi kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. En alt tarafa ise siteye giriş yaparken kullandığım şifremi yazıyorum. Yazdıktan sonra confirm dedim. Ve çekimimin yapıldığını söyledi gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar hesabıma paramın gelmesini bekleyebiliriz. Binance hesabımı kontrol ediyorum ve gördüğünüz gibi 3 TRX'im geldi arkadaşlar hesabıma. Site sorunsuz bir şekilde ödemesini yapıyor. Aşağıda linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.